Mutfağımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yumuşacık kekiyle karamel sosu ve muzlu muhteşem bir kek hazırlayacağız. O kadar güzel bir tarif ki 2 gün üst üste bu keki yaptım ve vazgeçemeyeceğiniz bir lezzet. O zaman sizleri daha fazla bekletmeden buyurun hemen yapım aşamalarına geçelim. Öncelikle karamel sosumuzu hazırlayarak başlayabiliriz. 1 su bardağından 2 parmak eksik şekerimizi tavamıza alalım. Tavamıza aldıktan sonra ocağımızın altını biraz kısalım. Bu aşamada kesinlikle kaşık kullanmayacağız. Tavamızı ara ara sallayarak şekerin erimesini sağlayalım. Karameli yüksek ateşte yaparsanız yakabilirsiniz. Evet, görmüş olduğunuz gibi erimeye başladı. Geriye kalan erimeyenleri de bir tahta veya bir spatula ile ortaya doğru alıp ve iyice erimesini sağlayalım. Daha sonra üzerine 1 yemek kaşığı tereyağı, yarım kutudan biraz daha fazla kremamızı ekleyip ve hızlıca karıştıralım. Karamel sosumuz hazır. Şeker tamamen eridi. Gayet de güzel oldu. Rengi de muhteşem oldu. Bugün kekimi tart kalıbında yapacağım. Bunun için pişirme kağıdımızı tart kalıbımıza göre keselim. Nasıl keseceğinizi de hemen göstermiş olayım. Oldukça pratik oluyor. Sizler istediğiniz herhangi bir kalıpta yapabilirsiniz. Evet, parmaklarımızla hemen kenar kısımlarını bu şekilde yerleştirelim ki çıkmasın. 3 tane küçük muzumuz var. Sizler büyük muzda veya sayı olarak daha da arttırabilirsiniz. Muzlarımızı soyup ikiye bölelim. İsterseniz halka halka doğrayabilirsiniz veya bu şekilde yapabilirsiniz. Karamel sosumuzu daha fazla soğutmadan kalıbımıza alalım. Çünkü bekledikçe daha çok yoğunlaşıyor. Ve kaşığımızla kalıbımızın her tarafına güzelce yayalım. Kekimizin kalıptan daha düzgün çıkması için mutlaka pişirme kağıdı kullanalım. Evet, dilimlemiş olduğumuz, ikiye bölmüş olduğumuz muzlarımızı yerleştirelim. Söylemiş olduğum gibi sizler halka halka dilimleyip yerleştirebilirsiniz. Ama bu şekilde inanılmaz güzel görünüyor. Çok hoşuma gitti. Bakalım sizler de beğenecek misiniz? Bir tane daha muzun yarısını kullandım. Böyle bol muzlu güzel olsun. Şimdi kekimizi hazırlamaya geçebiliriz. Karıştırma kasemize hemen 3 tane oda ısısında beklemiş yumurtamızı kıralım. Malzemelerimizin oda sıcaklığında beklemiş olması oldukça önemli. 1 su bardağından 2 parmak eksik şeker ve 1 pakette vanilyamızı ekleyip şeker eriyinceye kadar, böyle köpük köpük oluncaya kadar mikserle çırpalım.
Kekin çok yoğun şekerli olmasını istemediğim için karamel sosunda ve kekte 1 su bardağından 2 parmak eksik kullandım. Evet, köpük köpük oldu. Şimdi üzerine 1 çay bardağı süt ve 1 çay bardağı sıvı yağ ekleyelim. Sıvı malzemelerimizi ekledikten sonra hafifçe çırpalım. Üzerine 1,5 su bardağı un ve 1 paket vanilyamızı eleyerek ekleyelim. Keklerde mutlaka eleme işini yapalım. Yaptığınızda zaten farkı göreceksiniz. Çok daha güzel pufidik pufidik kabaracaktır kekleriniz. Evet, eledikten sonra mikserle bir karıştıralım önce. Çünkü bir anda çalıştırınca etraf un oluyor. Biraz karıştırdıktan sonra mikserin düşük devrinde böyle 1-2 dakika çok fazla olmayacak şekilde çırpalım. Kek harcımız hazır. Hemen bir spatula ile kenarlarını toplayalım. Oldukça akışkan, çok güzel bir kıvamı oldu. Hazırlamış olduğumuz kek harcımızı karamel ve muzun üzerine güzelce gezdirelim. Bu görüntü bile o kadar güzel ki bilmem sizler de beğendiniz mi? Gerçekten harika görünüyor. Bu tarifi dilediğiniz meyvelerle hazırlayabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Evet, harcımızı güzelce döktükten sonra kasemizi sıyıralım. Genelde bu aşamayı sizler görmüyorsunuz ve sıyırmadığımı düşünüyorsunuz ama mutlaka güzelce sıyırırım. Şimdi birkaç sefer tezgahımıza sert olarak vuralım hava kabarcıklarının çıkması için. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fansız fırında pişirelim. Yaklaşık 25 dakikanın sonunda kekim çok güzel kabardı ve gayet güzel pişmiş. 25 dakikanın sonunda mutlaka kürdan testi yapın. Çünkü fırından fırına pişme süresi değişiklik gösterebilir. Kekimizin her tarafı eşit şekilde kızarmış ve çok güzel kabarmış. İyice soğuduktan sonra servis tabağına ters çevirelim. Karamelli muzlu kekinizi böyle bir kalıbınız yoksa normal borcamlarda veya dilediğiniz kalıplarda hazırlayabilirsiniz. Önemli olan bu lezzeti denemeniz. Evet, şimdi pişirme kağıdını dikkatli bir şekilde önce kenarlarını alalım. Daha sonra dikkatli bir şekilde açalım. Zaten soğuduktan sonra daha kolaylıkla açılıyor.
Pişirme kağıdı kullandığınızda hem kalıbınızı kirletmemiş oluyorsunuz hem de daha düzenli, güzel bir şekilde kekinizi çıkarmış oluyorsunuz. İnanılmaz güzel oldu. Ben çok beğendim. Acaba sizler de beğendiniz mi? Dilimleyip böyle bir tane dilimi alayım ve ne kadar güzel olduğunu sizlere yakından hemen göstermek istiyorum. Kekimiz o kadar yumuşak ki böyle pamuk gibi bir kek oldu. Karamelli muzlu kekimiz pasta görünümlü, çok güzel oldu. Masalarınızda nasıl şık duracak anlatamam. Mutlaka denemelisiniz. Daha önce birkaç sefer muzlu kek denedim. Karamelli muzlu kekten. Birçoğunu beğenmedim ama bu tarif tam tuttu. Muhteşem oldu. Zaten görüntüsü ne kadar güzel olduğunu gösteriyor. Bu güzelliğin şimdi lezzet testine geçebiliriz. Bakar mısınız? Yumuşacık, böyle bol karamelli, bolca muzlu bir kek oldu. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz karamelli kek hakkında yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Sizler daha önce denediniz mi? Nasıl oldu? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bugün de sizlerle görüntüsü, lezzeti tam yerinde bir tarifin daha sonuna geldik. Umarım bu tarifimi sizler de beğenmişsinizdir. Videomda birçok kek tarifi bulabilirsiniz. Videonun açıklama kısmına bırakacağım. Oradan hemen kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Yeni tariflerimden hemen haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup ve daha sonra bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni tariflerle görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Evinizden huzur, mutfağınızdan yemek kokusu, masanızdan sevdikleriniz eksik olmasın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.